Yok mu? Hani sürekli elli bir buçuk Erdoğan'ı istemedi diyorlar.
Nasıl?
O zaman Kılıçdaroğlu'nun istemeyenleri topladığımızda elli beşin
Evet.
Evet.
üstünde çıkıyor.
Tabii tabii. Ya bu işte yani okumak tabii ki bu zaten tutarsızlık.
O mantıkla hareket ettiğimizde.
Ya burada mesela e, İyi Parti'den İyi Parti'nin almış olduğu oy Türkiye'de değişimin, hani hocam anketler üzerine işte kamuoyu araştırması yapıyor.
Hı hı.
Ya yüzde işte on üzerine böyle bir okuma yapamazsınız. Ya yüzde dokuz nokta civarı işte ya da e, Yeşil Sol'un aldığı oy üzerinden, tipin oy aldığı oy üzerinden, yani seçmen, ancak bir kısım seçmen düşünün, bunun tamamını topluyorsunuz altı tane, hatta küçükleri de toplayın on yedi on sekiz tane partiyi topladınız.
dokuz nokta
Erdoğan'ın aldığı oyu yetişemedi, yakalayamadı. Bunu, bunu değişim olarak okumak bir defa çok zorlama bir yorum. Burada e, eğer güçlü bir değişim dalgası gelseydi, mesela Ecevit örneğini hatırlayın. Güçlü bir de veya AK Parti'nin almış olduğu geçmişteki oylar. Değişimi analiz edebiliyorsunuz orada. Çok net bir değişim mesajı var. Ki eğer bir değişimse mesaj, evet muhalefetin değişmesi gerektiğini söyledi. Siz e, on yıl boyunca yüzde yirmi beşi aşamıyorsanız burada bir değişim şart. Eğer bir demokratik kültür,
Yani yirmi sekiz Mayıs'ta verilecek kararla da muhtemelen o mühürlenecek.
bu değişim zaten değişim kesinlikle mühürlenecek. Ee, bir diğer mesaj bence de artık güçlendirilmiş parlamenter söylemi.
Kısaca M H P ve Yeniden Refah'la ilgili durumu da
Ha, burada e, bir dünyada milliyetçilik son dönemde yükseliyor. Dünyadaki bu krizlerle birlikte ulus devletler ve mi, ulus devlet söylemi çok ön plana çıkmaya başladı. Milliyetçilik söylemi ön plana çıkmaya başladı. Hatta aşırı sağın dünyada yükselişi de bununla ilgili aslında. Bu bir taraftan küresel ölçekte okuduğunuz zaman kapitalizmin ciddi bir krizi var. Çünkü o alt sınıfın refah düzeyini bir şekilde yükseltemedi. Ya siz yüzde onluk bir işsizliği, haya işsizlik sorununu aşamıyorsunuz. Refahı en alta tabana kadar ulaştıramıyorsunuz. Türkiye'de e, son dönemde son bir buçuk iki yıldan beri yapılan mitinglerde, toplantılarda zaten bir defa M H P'nin yükselişte olduğunu zaten görüyorduk. M H P yapmış olduğu mitinglerde mitingler oldukça kalabalıktı. Yani kendine olan desteği, o e, seçmen tabanını koruduğunu gördük. Refah Partisi'nin de yükselişi bu aslında İslami has, bu e, İslami hassasiyetlerin hala önemli olduğunu, bu sekülerleşmeyle birlikte İslami hassasiyetlerin önemli olduğunu e,
ben Saadet Partisi'nin oylarının Yeniden Refah'a gittiğini de düşünüyorum.
tabii yeniden Refah'a gitti önemli bir kısmı.
Kesinlikle.
Bir de bence şu ayrıntı da önemli. Mesela AK Parti'nin oyunda bir düşüş var değil mi? yüzde kırk ikiden otuz beşlere düşüş, yüzde altı, altı buçukluk bir düşüş var. Bu düşüş yine e, Cumhur İttifakı içindeki partiler içerisindeki bir dönüşüm. Yani sorunu yine ittifakın kendi içinde çözmesi gerektiğini söylüyorum ben.
Yani AK Parti'den alıp İyi Parti'ye vermiyor seçmen.
Vermedi. Aynı kalktı M H P'yi verdi. Zaten e, hani Biz e, Millet İttifakı'nı ya da altılı Masayı tanımlarken nasıl tanımladık? Bir benzemezler, benzemezlik.
Proje.
Yani hem proje hem de benzemezlik var burada. Söylem itibariyle de e, söylem itibariyle ve ideoloji itibariyle bir benzemezlik var. Bir de seçmen tabanı benzemez. Ya be, çok makuldü. Bakıyorsunuz İyi Parti'nin seçmen tabanı tabanıyla e, Ali Babacan'ın Devası'nın ya da Geleceğin ya da Saadet'in seçmen tabanı birbiriyle çok farklı. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi ile çok farklı. Siz buradan e, bir söylem inşa etmeniz, bir tutarlılık ortaya koymanız zaten çok mümkün değildi. Onun için e, ortak bir vizyon üretemedi. Daha önce hep konuştuk ya. Ancak Millet İttifakı'nın, pardon Cumhur İttifakı'nın ana omurgası, ana motivasyonu çok ortak. Yani evet, Cumhur İttifakı iki bin on yedide kuruldu resmi olarak, iki bin on sekiz değil mi?
Evet.
iki bin on sekizde kuruldu resmi olarak, ancak iki bin ondan itibaren zaten bu söylem fiili olarak ortaya çıkmaya başladı. Çünkü Türkiye'nin iki bin on yılından itibaren karşı karşıya kaldığı sorunun adı beka sorunudur. Bu zirveydi.
on beş Temmuz'da da zirveye çıktı zaten.
Düşünün, e, MİT tırları krizi bir beka problemiydi. on yedi yirmi beş Aralık bekaydı. E, on beş Temmuz zaten zirve bekaydı. Gezi Parkı bekaydı. Çukur Savaşları bekaydı. Bunu başka bir açıklaması yok. Tüm bu yaşanan süreç zaten Cumhur İttifakı'nı doğurdu. Onun için burada bir söylem ittifakı, söylem birlikteliği zaten e, bu başarıyı ortaya çıkardı.
Hı hı. Evet.
Seçmen de bu mesajın arkasında.
Selimhan Bey.
Bir şey.